yedi Ocak'ta başlayan Beyaz Baston Körler Haftası ile ilgili röportajımız için Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Muzaffer Eskin'le birlikteyiz. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Ee, Altı Nokta Körler Derneği'ni bize birazcık özetleyebilir misiniz? Ne iş yapıyor?
Tabii, şimdi Altı Nokta Körler Derneği bin dokuz yüz elli yılında e, kurulmuş. Genel merkezi Ankara'da, Türkiye genelinde otuz iki il ve iki ilçede şubesi var. E, Denizli şubemiz ise, ki biz Denizli şubesi oluyoruz. Denizli şubemiz e, bin dokuz yüz seksen sekizde, Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde kuruldu. O günden bugüne faaliyet gösteriyoruz. E, faaliyetlerimiz arasında e, engelli arkadaşlar, yani görmeyen arkadaşlarla aslında e, sosyal e, birliktelik sağlamak. İşte burada bir araya geliriz, e, sohbetler ederiz, çalarız, söyleriz. Müzik yeteneği olanlar e, yaparlar. Onun dışında e, yerel yönetimle e, birlikte, valilikle veya e, halk eğitim merkezleriyle ortak e, kurslar açıyoruz. En son masaj kursu açmıştık. Birkaç arkadaşımız katılmıştı bu kursa. E, e, o bitti.
Hala devam ediyor mu?
Şimdi yeni kurslar e, araştırmasındayız. E, faaliyetlerimiz böyle şey yapılabilir. İşte zaman zaman şiirli, türkülü e, geceler e, yapıyoruz. Özel günleri özellikle hatırlatmak adına, işte özel günler dediğimiz e, Dünya Engelliler Haftası, e, on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Körler Günü. Bir de şimdi bu Beyaz Baston Körler Haftası'nı canlandırmaya çalışıyoruz yeniden. E, faaliyetlerimiz bu şekilde anlatabiliriz sanıyorum.
Bu hafta için peki bir etkinliğiniz var mı?
Bu hafta için bir etkinliğimiz yok. Çünkü e, dediğim gibi çok e, resmi bir hüviyeti yok aslında bu haftanın. Ama biz dediğim gibi canlandırmaya çalışıyoruz. E, fakat bu haftaya özel olarak bir şey yapmadık. Biraz e, burala, burayla alakalı ufak tefek problemlerimiz vardı. Onları e, çözmeye çalıştık. O nedenle bu haftaya yönelik bir faaliyet belirleyemedik ne yazık ki. Bu da bizim eksikliğimizdir. Yani
Peki ben aslında yaptığınız faaliyetlerden çok sizin Denizli'de en çok zorlandığınız konulardan ve alanlardan bahsetmek istiyorum. Ee, sizin hani özellikle yolda yürürken mesela çok zorlanıyorum dediğiniz ya da böyle bu şekilde ifade edebileceğiniz problemler var mı?
ya şimdi yolda yürürken e, elbette mesela e, yolda yürürken diye de söyleyebiliriz. E, toplu taşımada da diye de söyleyebiliriz. Yolda yürürken meselesinde e, şimdi mesela gelirken gördünüz park edilmiş araçlar var.
E, görmediyseniz de mutlaka görürsünüz. Yani çıkarken de görürsünüz. Park edilmiş araçlar oluyor. Bir de burası tabii bir e, esnaf bölgesi olduğu için e, ister istemez işte toptancılar falan geliyorlar. Araçlarını park ediyorlar ama e, bu ister istemez bizim gidiş gelişimizi zorluyor. Yani hani insan kendi evini bulmakta zorlanır mı? Bazen biz e, araçlardan sapalım derken e, buranın <laughs> yolunu şaşırıp başka yerlere gittiğimiz oluyor. E işte kaldırım kenarlarına e, konulan tabelalar bizim için sıkıntı. E, park edilen araçlar sıkıntı. E, bir de insanların böyle sürekli yere bakmaları, daha doğrusu yukarı bakmaları bizim için sıkıntı. Çünkü yukarı çok fazla yukarı baktıkları zaman e, kendilerinin önünde ya da arkasında yürüyeni göremeyip e, bir takım fiziki durumlar ortaya çıkabiliyor. Yani çarpışma gibi. E, toplu taşımada da şimdi e, Denizli Büyükşehir Belediyesi ile ihtilaf noktalarımızdan birisi bu bizim. Araçların bazılarına, tümüne değil ama bazılarına sesli uyarı sistemleri koydular. Bu sesli uyarı sistemleri e, her durağı söyleyen e, sistemler. Yani e, bir önceki durakla bir sonraki durağı seslendiriyor ki biz e, bu durağı, durağımızı biliyoruz ve ineceğimiz durağa yaklaştığımızda da herkes gibi kalkıp ön, e, orta kapıya yönelip araçtan inebiliyoruz. Ama e, bazen bazı otobüslerde bir zaman sonra bu sesli uyarılar kapatıldı. Sürücüler muhtemelen biz yap biz yapamayız, buna e, yetkimiz yok, bununla ilgili bir düğmemiz, butonumuz yok diyorlar ama pek de inandırıcı gelmiyor bu bize. Çünkü yolcular rahatsızlıklarını dile getirmişler. E, sürücüler kendi rahatsızlıklarını dile getirmişler. O yüzden bu bir yerden idare ediliyor ve e, kapatılıyor. Çok cüzi araçta şu anda var. E, bu cüzi araçlar da bizim binebildiğimiz araçlar değil. Mesela ben e, üçlerde oturuyorum. E, üçlere giden hiçbir otobüste bu e, sesli uyarıya rastlamadım. Biraz daha böyle Dokuz Kavaklar, Sevindik, e, Eldenizli gibi taraflara giden araçlara bunu koymuşlar. Yani daha doğrusu o araçları bu hatlara koymuşlar. Dediğim beldelere, bölgelere koymuşlar. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi. O nedenle e, bize yaramıyor bu sistemler. Şimdi Ama biz şöyle diyoruz, biz bu sesli uyarıyı sadece ve sadece kendimiz için talep etmiyoruz. Şimdi bir düşünün, şehrin yabancısı sürekli ekranı mı kontrol etsin? E, yolcular rahatsız oluyor. Şöp-, ben hatta birine tanık oldum. Bizzat e, denk gelmişti bir otobüs. Bir e, yolcu, ya şu sesli uyarının sesini kapatır mısınız dedi. Ben hemen müdahale ettim. Dedim ki bak ben e, beni görmediniz ama ben bir görmeyenim ve bundan yararlanıyorum. Evet, biraz sizi rahatsız ediyordur ama bakın burada insanlar yüksek sesle, sesle sohbet ediyorlar. E, bağırıp çağırıyorlar. Bir de özellikle bunu e, biraz böyle şeyler çok yapıyorlar. Yaşlı büyüklerimiz e, duyma güçlüğü de çektiklerinden herhalde. E, yani hani biraz otobüsün e, sesinden rahatsızlığınızı da dile getirin de bir şeye benzesin falan diye e, müdahale ettim. E, yolcu da özür diledi. Düşünemedim dedi. E, yani aslında e, yerelde medyanın bu konulara eğilmesi gerekiyor. E, sürekli magazinel şeyler e, yayınlamak yerine televizyonlarımız özellikle yereldeki e, bu tarz bilgilendirmeleri yapması, bu, bu tarz spotlar yayınlaması. Biz de e, zaman zaman arıyoruz kendilerini ve dile getiriyoruz bu sıkıntılarımızı. E tabii rating diye bir şey var. E, yıllardan beri süregelen bir şey. E, nerede rating var? E, medyamız oraya yöneliyor. E, söz meclisten dışarı. E, o nedenle de medyanın da bu, bu noktalarda biraz daha böyle dile getirmesi bu sorunları gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki siz kendinize ait sorunları belediyeye, belediye başkanına, valiliğe ulaştırmak için belirli günler mi düzenliyorsunuz? Onlar mı çağırıyor? Başka taleplerde mi bulunuyorsunuz? İşleyiş nasıl?
Valla aslına bakarsanız e, biz belediyelerden randevular çok talep ettik. Gerek e, Büyükşehir'den, gerek Pamukkale'den, gerek Merkez Efendi'den. Ama yoğunlukları herhalde bu e, randevularımıza, bu randevu taleplerimize bir e, geri dönüş sağlayamadık ne yazık ki. E, ama özel günleri biz de vesile ediyoruz. İşte e, on beş Ekim Beyaz Baston Dünya Körler Günü'ydü. E, ben o zaman e, bir basın açıklaması e, yazıp yollamıştım e, basına. E, bazı basın organları yayınladılar, bazıları görmediler. E, Böyle e, bir Engelliler Meclisi var. Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne, Kent Konseyi'ne bağlı Engelliler Meclisi. E, onlara bunu söylüyoruz. E, onlar bıktılar artık bizden. <laughs> Bu ifadeleri çok duydular e, ve bıktılar, sıkıldılar. O yüzden artık tamam diyorlar, yaparız diyorlar. Hani adınız soyadınız biz sizi ararız kabilinden. Tamam diyorlar.
Kent meclisinde kimler var? Yani belirli kişiler mi yoksa yine sizlerden oluşan kişiler mi?
E, şimdi e, Engelliler Meclisi e, çeşitli engel gruplarının bir araya getirdiği bir meclis.
Hı hı.
E, burada ortopedik engelliler temsil ediliyor, işitme engelliler. E,
Yani siz mi seçiyorsunuz?
işte e, meclis e, belli zamanlarda iki yılda bir mi, üç yılda bir mi tam bilemiyorum, e, seçimli çalışıyor. İki yılda bir, evet, iki yılda bir seçimi oluyor meclisin ve e, biz e, zaman zaman temsilci gönderiyoruz meclise kendi içimizden.
Hı hı.
E, son dönemde bir temsilcimiz yok e, mecliste. E, başka bir e, dernek temsil ediyor görme engellileri e, mecliste.
Hı hı.
Biz e, meclisin ilk kuruluş aşamasında meclis başkanının mutlaka e, özürlü birinin, engelli birinin olmasını istemiştik ve bunu e, yönergeye koydurmuştuk.
Hı hı.
Fakat e, açıkçası bir e, dolap çevirdiler e, orada ve e, tüzü, e, yönergenin, tüzüğün o maddesini kaldırdılar. Şu anda engelli olmayan ama bir engelli yakını e, oranın başkanlığını yürütüyor. Ama biz doğrudan hani engelli yakını olmayı da e, kabul etmeyip doğrudan engellinin kendisi olsun dedik.
Hı hı.
E, ve e, iki dönem e, görme engelliler grubundan arkadaşlarımız meclisi yönettiler, başkanlığını yaptılar. Sonra dediğim gibi o tüzük değişikliği gerçekleşti. Bundan bizim haberimiz olmadı e, açıkçası ve onu değiştirdiler.
Hı hı.
Şu anda engelli yakını e, olmak yetiyor başkan olmak için.
Anladım. Ee, peki sizin buradan hani çağrı yapacağınızı düşünerek Denizli'de gerçekten sizin için en büyük eksik, en elzem yapılması gereken şey nedir?
Şimdi e, kaldırımlar çok geniş. Özellikle buradan bayram yerine falan gitmeye kalktığınızda kaldırımlar bayağı geniş. Yani insanlar çok rahat hareket edebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden biz diyoruz ki kaldırımın belli bir kesimini e, enlemesine şöyle mesela şuradan başlayıp şöyle giden belli bir kesimine sarı çizgiler yapsınlar.
Hı hı.
Kılavuz çizgiler diyoruz biz bunlara. Sar-
Evet, ben o çizgilerden burada hiç görmedim.
Evet, yok burada. Farklı şehirlerde var.
Hı hı.
Ee, Isparta'da var mesela. Ben gördüm. Isparta'ya gitmiştim. Ee, siz oralı mısınız bilmiyorum.
Ben Ankaralıyım ama Isparta'da okuduğumuz için biliyoruz. Isparta'da var, Ankara'da da var.
Ankara'da da var. Ee, pek çok yerde var. İşte o sarı çizgilerden çok talep ettik biz. Ee, Engeller Meclisi aracılığıyla belediyeye, Büyükşehir Belediyesi'ne çok seslendik. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin e, halk gününe gittik. Günü değişti mi bilmiyorum ama daha önce salı günleriydi, e, Büyükşehir Belediyesi'nin halk günü oluyordu. E, kurumsal olarak baktık olmuyor. E, halktan biri olarak gidelim dedik. O şekilde gittik. E, yine dediğim gibi haklısınız, doğru söylüyorsunuz, yaparız, yapmamız gerek. İşte biz sizi engelli görmüyoruz falan gibi böyle gönül okşayıcı sözlerle e, gönderildik. Sonrasında da elle tutulur, gözle görünür hiçbir e, durum ortaya çıkmadı. Yani uzun sözün kısası o sarı çizgiler mutlaka olmalı kaldırımlarda. E, bunun dışında e, bu beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Yasası var. Bu Engelliler Yasası'nın ikinci ve üçüncü, e, geçici ikinci ve üçüncü maddeleri şehirdeki, şehirlerdeki e, genel yerlerin, işte bu neresidir? Lokantalar, tiyatrolar, sinemalar, kaldırımlar, toplu taşıma araçları gibi e, toplum kullanımına açık olan yerlerin erişilebilir hale gelmesini söylüyor. Ama şöyle bir şey oldu. E, bu yasa çıktı. Sonra e, belli kesimler lobi faaliyeti yaptılar ve e, yasa çıktıktan itibaren üç yıl içerisinde bu yapılsın denilmişti. Yasa iki bin beşte çıktı. iki bin sekizde e, bunlar tümüyle tüm ülkede bitirilsin denilmişti. Ondan sonra bir süre uzatımı talep edildi. iki yıla uzadı. Sonra yeni süre uzatımları en son sekiz yıla kadar e, uzayan bir süre uzatımı gerçekleşti. Fakat o son süre uzatımını e, Sanıyorum Türkiye Barolar Birliği'nin engelliler e, birimi yaptı bunu. Anayasa Mahkemesi'ne durumu bildirdiler ve Anayasa Mahkemesi'nden geri döndü bu. Şimdi yerel yönetimler ve ülke yönetimi, genel yönetim bu konuda üstüne düşenleri yapmıyor. Yapmıyor, yapmıyor ve bir zaman sonra e, yasanın emrediciliği noktasına geldiğinde de hani yumurtanın artık ucuna geldiği noktada süre uzatımı talep ediliyor. E bu da kabul ediliyor belli lobilerin baskısıyla. E, ve böyle böyle bir çıkmazın içine sokuldu. Şu anda da e, dediğim gibi Anayasa Mahkemesi'nden geri döndü. Dolayısıyla artık e, bir süre uzatımı gerçekleşmeyecek. E, bundan dolayı da beklentimiz olumlu yönde. E, umuyoruz gerçekleşir. Hiç kimse engelli doğmak istemez. Yani hiçbirimiz engelli olmaktan dolayı e, memnun değiliz. Ama madem ki engelliyiz, madem ki bu şekilde doğduk, e, ödevlerimiz kadar haklarımız var. E, en önemli hakkımız insanlar tarafından anlaşılabilmek. Tabii burada bizim kendi eksikliklerimiz mutlaka ki var. Kendimizi anlatmakta güçlük çekiyoruz. İşte bizi gören insanların acımaları, e, vahvahlanmaları, yazıklanmaları, e, cıkcıklanmaları bizi üzüyor açıkçası. Çünkü hani engelli olmak evet istenmeyen bir şey ama e, engelliler de e, ayrı galaksilerden, ayrı e, bölgelerden gelmediler. Bu dünyanın insanıyız hepimiz. Bu ülkenin vatandaşıyız hepimiz. Bu şehri herkesle beraber paylaşıyoruz. Bu şehrin e, oksijenini de, karbondioksitini de hep herkesle beraber biz de paylaşıyoruz. O nedenle e, bize rağmen bir şeyler yapılması değil de bizimle birlikte bir şeyler yapılması talebimiz var. Yani ne demek istiyorum? E, bizim için bir şey yapıyorsanız bunu bize danışarak yapın. Yer, özellikle e, yerel yönetime ve e, il e, yönetimine bu konudaki e, önerim. Hani bizim için bir şey yapıyorsanız bunu bizimle birlikte yapın. Bize rağmen yapmayın. Biz sizin için şöyle düşündük, şöyle olmasını uygun gördük gibi yaklaşımları kabul e, kabul etmiyoruz. E, şunu yapmayı düşünüyoruz. Bu konuda sizin bize desteğiniz olur muyu daha çok e, bekliyoruz, istiyoruz ve e, hani ne yapılacaksa bizlerle birlikte yapsınlar. Ama bunu yaparken Özellikle hak temelli örgütlenmeleri öne alsınlar. Ee, şimdi bir hak temelli örgütlenmeler var, bir de yardım temelli, işte sürekli yardım toplayan, e, belli yerlere e, sürekli yanlanan e, örgütler var. E, biz onlardan olmadık hiçbir zaman. Biz haklarımız olduğuna ve bu haklarımızı eğer normal yollarla alamıyorsak e, sokak eylemleriyle, basın açıklamalarıyla e, alabileceğimize e, inandık ve bununla ilgili e, geçmişte imza kampanyalarımız, basın açıklamalarımız, e, sokak yürüyüşlerimiz, bastonlu yürüyüşlerimiz e, oldu. E, bu yıl bunu gerçekleştiremedik ama e, önümüzde bir e, Mayıs var. E, on on altı Mayıs Engelliler Haftası var ki e, iktidarın da en çok e, üzerinde durduğu hafta bu hafta oluyor. E, dolayısıyla e, biz de bu haftada bir e, yine bir yürüyüş, e, geniş kapsamlı bir yürüyüş e, yapmayı düşünüyoruz. E, böyle bir şeyimiz var. Tabii Mayıs'a daha zaman var. E, yönetim kurulumuzla birlikte kararlaştıracağız bunları.
Çok teşekkür ederim. Ee, umarım bu şikayetleriniz, bu sorunlarınız önümüzdeki yerel seçim süreci sayesinde bir çözüme kavuşur. Ee, söyledikleriniz için tekrar sağ olun. Bizi de kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.